Ah işte şimdi yandık. Ali geldi.
Ali mi geldi?
Evet, e, birazdan da Halit Bey gelecek. Oh, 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 oh. Hadi çabuk gönder onu buradan, yoksa kan çıkacak.
Abla ben ne diyeyim de göndereyim şimdi onu buradan.
Bunca yıllık dükkanımı yıktıracaksın sen benim başıma.
E belki Halit Bey gelmez.
<laughs> Ah bu aşk insana neler yaptırıyor ya Rabbim. Nasıl da aklını başından alıyor, gelmezmiş. <laughs> O kaç yapını gelmeyecek öyle mi? Belki ölürse gelmez, ancak mort olursa, ama gelecektir. Ah ben nereden girdim ki seninle böyle bir oyuna, ah ah. Gelme bu gece Halit. Ne olur gelme. Olamaz. Hoş geldin paşam.
Marika, güzel. Beni bu akşam kapılarda karşılıyorsun.
E, tabii Halit Beyciğim, tabii. E, ama e, sen bu akşam buraya niçin geldin acaba?
Marika, ne demek niçin geldim? Gülhayat için geldim.
Ha, e, tabii Gülhayat'ın için. Senin haberin yok mu?
Neden haberim yok mu?
E, Gülhayat sana gelecekti bu akşam.
Bana mı gelecekti? Bana bir şey söylemedi.
Ah, hay Allah, hay Allah. Demek sana sürpriz yapmak istedi.
Marika, Gülhayat bu akşam bana mı gelecek?
<laughs> Evet Halit Beyciğim, sana gelecekti.
Cevat, fırla! Geri dönüyoruz. Niye? Fırla!
Ya Allah'ım.
Gülhayat, Gülhayat.
Ne var abla, ne oluyor?
Halit geldi.
Ne? İçeride mi?
Yok canım, içeri sokmadım, geri döndü.
Geri mi döndü? Abla nasıl becerdin sen bir tanesin?
E, geri döndü ama seni evde bulamayınca tekrar gelecektir.
Evde bulamayınca mı? Abla ne diyorsun sen?
E, canım yani o an aklıma gelen ilk yalanı uyduruverdim. Ha bu akşam Gülhayat seni görmeye gidecekti dedim.
Ona gideceğimi mi söyledin?
E, ne yapayım, o an aklıma başka hiçbir şey gelmedi.
O halde Halit buraya gelmeden benim oraya gitmem gerekiyor.
E, evet evet. E, ama bu Gülali ne olacak?
Abla, sen Ali'yi oyala. Ben bir saate dönerim. Fayton Cem'in de bana lazım.